Şehrin kalabalığı ve stresinden uzaklaşmak mı istiyorsunuz? Özşahinler İnşaat sizlere Antalya'nın güzide bölgelerinden Geyikbayırı'nda eşsiz mimarisiyle huzurlu ve konforlu bir yaşam alanı Özşahinler Yayla Evlerini sunuyor. 1800 metrekare alan üzerinde 1200 metrekare yeşil alanlı, emsali olmayan yeniliklerle donatılmış ve doğayla iç içe olan mimarisiyle sizlerin yaşamınıza renk katıyor. 6 adet villadan oluşan sitemizde her bir villa için 300 metrekare parsel üzerinde 160 metrekarelik villa konseptinde yaşam alanı tasarlanmıştır. Villa içerisinde Rehau marka, Sinerji, argon gazlı cam PVC doğrama, mutfak tezgahları Belenco marka, ebeveyn banyo, çelik kapılar, Artema armatürler, Vitra rezervuarlar, ıslak hacimler son sistem CNC kesim kaplamalar, dış cephelerde ısı yalıtımı, tüm altyapılarda Vespo marka sessiz boru sistemi kullanılmıştır.